Ee, Aynur'la ilgili Murat soru sordun. Aynur ve Berke hakkında ne düşünüyorsun? Kimlere sordun?
Oğuz ve Nihle'ye sordum Öykü Hanım.
Ne dediler? Ne dediniz?
Bilmiyorum, zor gidiyor şu anda onlar için dedim ben galiba Öykü Hanım. Öyle bir şey söylemiştim.
Nihle.
Ben de ikisinin de hissiyatı var belli. Ama tabii e, şu anda biraz daha zor gidiyor evet dedim hani.
Mert de yorum yaptı galiba.
Öykü Hanım, ben ilişkilerine yorum yapmak istemiyorum. Yani evet, Berke ile dışarıda biz çok konuştuk.
Berke ile ilgili zaten.
Yani arada da konuştuk. Oğuz da ben de yani bunları konuştuk. Evet e, bir duygusu var. Berke'nin gerçekten bir duygusu var. Ama bu duygu onu şu anda sıfıra indiriyor, farkında değil. Ben onu her zaman söylüyorum. Benim bu eve geldiğim zaman ilk gördüğüm Berke ile şu anda arasında çok dağlar kadar fark var.
Hı hı.
Ya dışarıda arkadaşlık kurduğum Berke'nin ruhu çekilmiş. Farkında değil. Ben bunu söylemek için sadece ilişki boyutunda yanlış anlaşılma. Çünkü biliyorsunuz bir şey söylediğimiz zaman gaza getiriyor.
Değil, arada kalırsınız.
dolduruyor. Arada kalan biz oluyoruz.
Kesinlikle Arada
Ki hani Buse burada olsa benim de yorum yapmamı istemez ilişkiler için. Buse olsa ben de istemem. Buse burada olmadığı için ben sadece Berke'nin arkadaş sıfatıyla hani kendi üstüme gördüğüm için, onun üstünde de bir hani arkadaş dostluğumuz olduğu için yorum yapmak istedim. Yani olmayan bazen derler ya hani hani Kan, kan gitmiyorsa kangren mi oluyordu?
duaya amin deme.
Koparıp atmak gerekiyor ya.
Hı.
Bence onu yapması gerekiyor. Yani seviyorsa arkasına dursun. Bir şey diyemem.
Ama işte yani alma verme den dengesi denir.
evet.
işte
Ama bir şey görmeden almak da yani ben Buse'den bir şey görmeden yapamam.
platonik oluyor Onun adı.
Öykü Hanım, ben açıkçası şu andaki platonik bir şey yaşadığımı düşünmüyorum.
Tabii ama sen biliyorsun ya bunu.
Ee, şimdi şöyle bir şey, karşındaki insanın nasıl bir karakteri, nasıl davranışları olduğunu iyi analiz edip ona göre devam etmen gerekiyor. Ben bunu yaptım. E, bu evde hiç zaten çok ekstra şeyler yaşayacak bir kadın değil Aynur. Hani öyle sarmaş dolaş. Yani herkesin yaşadığı ilişkiye saygı duyuyorum ama o, o tarz bir kadın değil. E ben de çok ekstra bir şeyler yaşamak isteyen bir insan değilim. Geçen gün mesela e, kritikte...
Burada kimse sarmaş dolaş yani öyle bir ekstrem bir şey yok
Sarmaş dolaş derken Öykü Hanım yani.
Yani,
Kimseyi de
yo, yo, o, o anki hissiyatın verdiği şeyle yapılan
yani.
Yani,
Hani onu alıp bir kenara koymak ne kadar da ahlaklı, gibi bir ahlakçı yönden girmeyelim bu konuya.
çok çok yakın.
Bu evin sınırları belli.
Şu an çok çok yakın Öykü Hanım sadece söylemek istiyorum.
Okey, anlıyorum. Yorgunsun ama yanlış ifade ediyorsun kendini.
Hiç öyle bir şey.
Bütün zor durumda bırakıyorsun.
Herkesin yaşadığı ilişkiye çok... Kullandığım bir tane kelimeden dolayı hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Yanlış telaffuz ettim. Çok özür diliyorum.
Hislerini burada belli edemiyor.
Ya benim demek istediğim şu işte ya.
Çok
Yani sen beklediğini, almak istediğini alamadığını biz zaten biliyoruz.
ben, İşte herkes öyle sanıyor ama ben uçuk bir şey beklemiyorum Aynur'dan.
Evet.
Bu yüzden bazı tepkileri vermiyorum. Çünkü ben gücenmiyorum yani. Benim için sıkıntı yok. Ben nasıl anlatabilirim bunu bilmiyorum. Sizin tepkiniz varsa isteyen istediği tepkiyi gösterebilir, kendini açıklayabilir.
Tamamen sen halinden memnun musun?
Nereye kadar
Halimden ev içindeki, şu ana kadarki ev içindeki tavrından zaten memnunum diyorum. Geçen kritikte kendisi geldi. Öykü Hanım beni kucağında getirdi dedi. Bunu Aynur bu zamana kadar yapacak bir kadın mıydı mesela?
Var yapacak. Yani Aynur profilindeki bir kadının bunu yapacağını kimse düşünmezdi bence.
Ama dışarıda da dışarıda da
Geldi kendi söyledi. Ya ben bundan mutlu olacak bir erkek değilim yani. Bunu söylesen olur, söylemesen olur.
çok haklısın.
Ne olur yani?
Burada çok iyi çok iyi gözüküyorsun ama dışarıda da Aynur'un seni koruması lazım.
Ben-
Dışarıda destek olması lazım.
Yani
Bunu
Kanka işte o gelince ona söylersiniz. Bana söylemeyin abi.
Çünkü burada değil. Cevap hakkı var.
O, ama onun hakkında söylemek istemiyorum.
Ben- ben söyleme diyorum
Hayır yani cevap hakkı doğar.
Aynur için söylemek istemiyorum.
Bence Ne?
Berke için bir şey söylemek istiyorum.
Bence yanlış olur ama sen bilirsin.
Kötü bir şey değil ama.
Ama sen bilirsin. Bak ben önden uyarıyorum.
Aynur gelince Evet şu an.
Efekt muhabbeti ise bence Aynur olunca konuşman daha
Yok hayır.
Girme yani.
Mesela şu an Berke de ben de Twitter'da şu an onlar üzerinden dönen editlerden e, bir linç yiyoruz ya. Benim mesela bu kadar güçlü durabilmemin sebebi ne biliyor musunuz Görkem? Çünkü eksi bir hareket yapmıyor. Ama Aynur'un yaptığı hareketlere Berke bununla da mücadele veriyor. Yani Berke'nin işi benimkinden on
Oğuzhan onu söyledi. Oğuzhan onu söyledi.
Oğuzhan
kat daha zor.
Oğuzhan onu söyledi az önce.
da aynen. Tam onu söylüyor.
İşte Öykü Hanım bu noktada
Arkasında duran-
Ya, o konuda haklısın.
bu ben çok saygı duyuyorum yorumuna ama bu tam olarak benim vermiş olduğum bir karar.
Senin kararın, senin tercihin.
Evet.
Kimse de bir şey söylemiyor.
Ve ondan da hiç de böyle bir beklentim yok artık.
Ama-
Yapmıyorsa yapmasın. Ben kendi başıma mücadele ederim.
Peki, Oğuz'un da söylediği yani yaşlandın burada diyorlar sana.
Sıkıntı yok.
Anladın mı? Sen senlikten çıktın diye bir kaygı var. Arkadaşların arasında söyleniyor bu.
Evet. Öykü Hanım bizim şöyle bir durum var. Biz burada röportaj verdikten sonra birbirimizi öperken fotoğraflarda çekildik. Buradan el ele çıkarken fotoğraflarda çekildik. Sadece bunu sosyal medyaya yansıtma konusunda şu anda yapamıyor. Çünkü hiç böyle bir şeye alışık bir insan değil geçmişinde de. Bir erkekle beraber sosyal medyaya böyle bir görüntü vermiş bir insan değil. Ben bundan o dolayı olduğunu biliyorum.
Ama kısmetse olur da.
Ama kısmetse olur da, evet. Yine de öyle bir görüntü vermiyordu bugüne kadar ama işte yavaş yavaş açıldığını görüyor. Ya benim düşünce yapım şu anda böyle. Geldiğinde sorarsınız, hiç sıkıntı yok. İlayda gülmene de gerek yok bunun için. Ben, bunu tercih ettim,
Yok, ben- ben başka bir şey
Senin,
bunu yapıyorum.
Başka bir şey dedim kardeşim.
sana bir şey söyleyeyim mi? Sana en çok saygı duyan benim ve hatta Görkem'e sürekli arkada bu çocuk nasıl katlanıyor? Bu kadar şeye.
Katlanılacak bir şey yok.
Yok, katlanılacak bir şey var.
Benim açımdan.
Senin yanındaki insan sana hiçbir zaman destek olmuyor çünkü aksine seni daha da dibe batırıyor.
İşte Bunu ona söylersiniz, bana söylemeyin.
bir linç yemiyorsun, bin linç yiyorsun. Ona söyleyeceğim zaten.
Ben, benim, Ben, benim yediğim linç kadar aldığım destek de var.
Sana da hiçbir şekilde Yok, ona
Burada değilken
Evet, buna gerek yok.
gülmüyorum, ona arkada sürekli...
Benim yediğim linç kadar aldığım destek de var.
Onun Berke Onu sürekli, aha, onu sürekli zaten ben savunuyorum, Görkem'e karşı da öyle.
Sıkıntı yok.
Ü- üzülüyorum demek istemiyorum. Ama...
Bana kimse üzülmesin arkadaşlar. Benim tercihim ya.
Okey.
Tamam, tamam, tamam.
Ya benim tercihim.
Ama yani sen bunu sosyal medyada hani seviyorsun ya, değer, yani hoşuna gidiyor ya iyi şeyler duymak ki herkesin hoşuna gider.
Duyuyorum ki zaten Öykü Hanım şu anda.
Herkesin hoşuna gider.
Yani negatiflerden daha çok çok daha pozitif e, etiketliyorlar beni, editler hiç önemli değil benim için.
Berke için üzülüyorsunuz gibi geliyor bana.
Berke için ben çok üzülüyorum çünkü e, aynı evde kalıyoruz. Biliyorum, hallerini biliyorum. Yani gerçekten modu Aynur'un bir hareketiyle tamamen alt üst olabiliyor.
Yani. İşte benim bu modumun böyle olmasının sebebi Oğuzhan sana iyiydi yedi yüz elli kere anlattım ya, başka sebepler var kanka. Hiçbir şekilde konuşamamamız. Yani işte onları mesela söyleyebilsek ben her, herkes çok rahatlayacak da belki arkada özel olarak size söylerim Öykü Hanım.
Yani. Hani seni rahatlatacaksa, yani sizin ilişkinize dair bir olumlu bir katkısı olacaksa ben katkıda yaparım da.
Allah razı olsun, sağ olun Öykü Hanım. Ya akışına bıraktım ben de.
yani Görmüyorum diye söylüyorum. Seni sağlıklı görmüyorum.
tabii, tabii, tabii ki, tabii ki. Ya bir de şimdi artık iletişim de çok zor.
Ya benden önce Arkadaşlarının söylemesi gerekiyor.
Ya ilişki, ilişki
Evet, evet,
Yapıyorlar zaten yani.
konusunda bak biz kesinlikle sana zaten her zaman yorum yapmıyoruz.
Kimsenin tercihine karışılamaz.
Aynen, o senin tercihin.
Evet, evet.
Yaşamak, yaşamamak ama.
İşte benim üzüldüğüm nokta aslında Aynur'dan beklentilerimi alamamam değil. Ben beklediklerimin çoğunu alıyorum şu anda. Bu sonradan tekrardan başladığımızda.
Heh, bitti, bitti o zaman.
Benim üzüldüğüm nokta çok farklı. Bizimle alakalı ikimizin ilişkisiyle olan konudan dolayı üzülmüyorum ben.
Hı.
Başka sebeplerden üzülüyorum.
Bilmiyoruz demek ki.
Onunla alakalı olan başka sebeplerden üzülüyorum sadece. Başka hiçbir şeyim yok yani. Bu da hem onun davranışlarına hem benim davranışlarıma yansıdığı için insanlar sanıyor ki Aynur'dan istediği verimi alamıyor mu? Yoksa Berke mi farklı davranıyor?
Ailesi mi izin vermiyor bir takım bir şeylere?
Aile değil işte bunu burada bir şey şey yapamıyorum yani.
Anladım. Yani. Peki hadi bakalım oyları hatırlatalım. Kısmetse Olur Aşkın Gücü, El Poder del Amor uygulamalarımız. Oylarınızı gönderebilirsiniz. Sosyal Kulübe üye olursunuz.